Şu anda Fas'ta Sahra Çölü'ndeyiz. Bugün rüzgara karşı pedal çeviriyoruz.
Şeyi şarj ediyor. Su arıtma filtresi. Her şey var aklına gelen. Eksi 57'de de pedal çevirdim. Artı 61'de de. Yani 2010 yılında bisikletle Türkiye'den Japonya'ya bir seyahat gerçekleştirdim. O seyahatte hakikaten dünya çok güzelmiş dedim. Kalanı da görmek lazım. Bir Türkiye'ye bir dönüş yaptım kısa süreli. Ondan sonra da 10 yıllık bir dünya turuna çıktım. Hala aslında tur devam ediyor. Şu anda dünya turuyla ve Japonya turuyla beraber 68 ülkeyi bisikletle geçtim. 13 yılda 68 ülke tamamen kas gücüyle, iki tane de açık halde olan Guinness rekoru var. Yani tamamen A noktasından B noktasına bisikletle seyahat edilen bir serüven bu. Yaklaşık son bir senedir Latin Amerika'da 3 farklı ülkede Amerika Birleşik Devletleri vizesini bazı sebeplerden dolayı alamadım. Guatemala'daki büyükelçiliğimiz, Kolombiya'daki büyükelçiliğimiz diplomatik notalar yazdı. Ama bu noktada her iki ülkede de Amerika Birleşik Devletleri elçiliğindeki yetkililer bu vizeleri vermediler. Ve ben seyahat hayatımın en pahalı vizesini almış oldum. Çünkü Kolombiya'dan Türkiye'ye uçak bileti artı vize parası. Şimdi burada vizeyi aldım ve geri döneceğim. Yani şunu orada da yapabilirlerdi. Diplomatik notalarla yapmadılar. Bu hakikaten çok üzücü. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri vizesini almak için Türkiye'ye geldim. Aldım da. Geçtiğimiz hafta vizeyi aldıktan sonra Büyük bir rahatlık <laughs> geldi. Meksika, Belize, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Alaska, oradan Yeni Zelanda, Avustralya, Pasifik Okyanusu'ndaki ada ülkeleri, ardından Güney Asya ve Türkiye. Dediğim gibi hani 5, maksimum 5 sene diyorum. 2018 yılında Türkiye'ye geri dönmüş olacağım. Hem Türk firmalar hem de yabancı firmalar için Ar-Ge çalışması yapıyorum ürünlerinde. Hani bu sponsorluk olarak aksettiriliyor ama hani şöyle düşündüğünüzde Türkiye'de bile bireysel sporcuya 10 sene sponsor olan herhangi bir firma görmeniz çok zordur. Burada Türk firmalar da var, yabancı firmalar da var. Hatta bizim Dışişleri Bakanlığımız da birçok konuda destek veriyor. Burada yanlış anlaşılmasın, <laughs> devletten herhangi bir maddi destek almıyorum. Bana son 10 yıldır Demir Atlı Adam deniyor. Onun da bir hikayesi var. Moğolistan'da o adı koydular. Bisikletle Türkiye'den Moğolistan'a, yani ata yurduna gittiğinizde orada gazetelerde şöyle bir haber çıkmıştı. Atalarının at sırtında çekik gözle terk ettiği diyarlara badem gözü demir atıyla gelen Türk. Ondan sonra adımız da kaldı Demir Atlı Adam. Bunun kitaplarını ve daha birçok organizasyonda gerçekleştirdim. Aynı zamanda üniversite öğrencileri için Genç Kaşifler Projesi'ni oluşturdum. Bir gezi bursu 2013 yılından beri devam eder. Her kıtada da ağaç diktim bu arada. Öyle bir olayım da var benim. Gittiğim her kıtada ağaç dikiyorum. Mesela bu seyahatte sağlık sigortanız olmuyor. Seyahat sağlık sigortası. Tabii ki kazalar geçirdiğinizde bu çok yüklü meblağlar ortaya çıkıyor hastanelere kaldığınızda. İşte ne bileyim araba çarptı, kamyon çarptı, bir taraflarımı kırdım, bir sürü hastalık geçirdim yolda. Bunlarla başa çıkmak hakikaten kolay değil ama her seferinde hani düşüp ayağa kalktım. Çünkü bir hayalim var ve o hayali gerçekleştirmek istiyorum. Bu bisikletin üzerinde de bir takip sistemi var. Böylelikle internet üzerinden o anki kalp ritmim, kadans hızım, kaç metre yükseklikte pedallıyorum, hangi coğrafyada kamp atmışım, her şey internet sayfasından çok net bir şekilde gözüküyor. Bu annem için biraz güzel oldu tabii. Yani annem sabahları kalkıyor, işte bilgisayarın başına geçiyor, bir bakıyor çocuk hareket etmiş mi etmemiş mi diye. Hani hareket etmemişse böyle bir mesajlar falan yağıyor. Bu sistemin, bu teknolojinin gelişmesi tabii ki çok iyi oldu. Bu bisikletin üzerinde yazlık, kışlık kıyafetlerin hepsi var. 64 litre, toplamda 35 kiloya geliyor üzerinde her şeyi koyduğumda. Bu 64 litre içinde ben ekipmanla beraber bisiklet üstünde eksi 57 dereceyi, çadırda da eksi 42 dereceyi Rusya'da gördüm. St. Petersburg yakınlarında. Artı 61 dereceyi de Cezayir'de Sahra Çölü'nde Temmuz ayında gördüm. Bisikletle dünya turu dediğiniz zaman bizim ülkemizde, yani benim bildiğim kadarıyla yanlışlıkla yapabilirim. Yani arabayla bir kişi dünya turu attı, motosikletle yaklaşık bir 10 kişi var, sırt çantasıyla çok fazla. Bisikletle dünya turu yapan, hadi ben çıkıyorum dünya turu atacağım diyen ve bitiren şu anda herhangi bir Türk yok. Ben de bitirmeye çalışıyorum ama gezen, parça parça gezen, hani imkanları doğrultusunda önce bir kıtayı, sonra diğer kıtayı, sonra öbür kıtayı hep böyle belli seneler aralıklarla yapanlar vardı. Böyle bir hayali paylaştığınız zaman insanlarla Herkes biraz dalga geçer, biraz hadi canım imkansız der. Ama artık hani Gürkan Genç dedikleri zaman ha o apayrı, o bisikletle yıllardır dünyayı geziyor diyorlar. Artık şu anda hani Mars'a bisikletle gidecek deseler o seviyeye geldi.